Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Maide Suresi 64. ayette Yahudiler için onlar ne zaman savaş için ateş yakmışlarsa Allah onu söndürmüştür denilmektedir. Neden günümüzde çıkardıkları savaşlar söndürülmüyor? Ne zaman savaş için bir ateş yakmışlarsa, fitneyi uyandırmışlarsa Allah onu söndürmüştür mealinde de görüldüğü gibi. Yahudilerin tutuşturmak istedikleri savaşlar maddi olduğu gibi manevi fitne çıkarmak şeklinde de olabilir. Çünkü ayette kıtal kelimesi yerine soğuk savaş da dahil olmak üzere her türlü savaşı kapsayan harp kelimesi kullanılmıştır. Diğer yandan ifadenin bağlamı göz önüne alındığında burada dini ihtilafları ön plana çıkaran çekişmelerin kastedildiği de söylenebilir. Başına taş atmak suretiyle öldürmeye teşebbüs etmeleri, Hayber'de onu zehirlemek suretiyle öldürmeye teşebbüs etmeleri olaylarında Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın şahsına karşı tezgahladıkları fitneler olduğu gibi Uhud Savaşı esnasında ordudan ayrılarak Müslümanların moralini bozmak suretiyle onları öldürmeye, Kureyş müşriklerini kışkırtarak Hendek Savaşı'nı çıkarmaları ve bununla bütün Müslümanların kökünü kazımaya teşebbüs etmeleri gibi Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın reisi bulunduğu İslam ümmetine karşı tarih boyunca defalarca ölüm kusan savaşlar, fitneler tezgahlamışlar ve sonuçta hüsrana uğramak suretiyle sönüvermiş, kül haline gelmişlerdir. Ayetten anlaşıldığına göre asırlar boyunca Yahudilerin bozguncu kesimince sergilenen bağnaz tutumlar ve savaş duygularının harekete geçirilmesi için ortaya konan çabalar beklenen sonuçları vermemişse bunu ilahi bir lütuf olarak görmek gerekir. Yahudiler bu harbi defalarca Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselama karşı tezgahlamışlar. Ancak Allah onları ve yandaşlarını zelil kılarak onu söndürmüştür. Şimdi de çıkardıkları savaşlar söndürülüyor. Tekrar başlatıyorlar. Örneğin Filistin'de defalarca ateşkesler yapılmış, tekrar yeniden savaşı başlatmışlardır. Öyle anlaşılıyor ki sonunda tamamen sönüvereceklerdir. Bizim için uzun sayılan devreler Allah katında çok kısa evrelerdir.